Merhaba arkadaşlar, bu haftaki bölümümüzde montaj yapmak için edinmeniz gereken bilgisayarın özellikleri konusunda bazı tavsiyelerimiz olacak.
Kısa Kafası, Kısa Kafası ekibi tarafından sunulmaktadır.
Önceden söyleyelim, bu bölümümüzde şu bilgisayarı alın çok güzel montaj yaparsınız demeyeceğiz. Çünkü teknoloji o kadar hızlı ilerliyor ki çok kısa bir zamanda bahsedilen teknoloji birden eskiyebiliyor. O yüzden bu bölümümüzde rahat montaj yapmanız için edinmeniz gereken bilgisayarın sahip olması gereken genel özelliklerden bahsedeceğiz. Gerçi artık akıllı telefonlarda da kısa videolarınızın montajını yapabiliyorsunuz ama çektiğiniz filmin montajını cep telefonlarında yapamayabilirsiniz. Zaten bizce masa başında oturup yaptığınız montajın da keyfi bir başka. O yüzden montaj için almanız gereken bilgisayarda veya elinizdeki bilgisayarın hangi özelliklerini güncellemeniz konusunda size bazı tavsiyelerimiz var. Bunlardan ilki bilgisayarınızın memory yani RAM özelliği en az 8 GB olmalı. Aslında 8 ile 64 GB arasında olması tercih ediliyor. Yani ne kadar yüksekse iyi. Ama şimdilik en azından 16 GB sizin için ideal. İkinci özellik bilgisayarın işlemcisi. Multicore Intel i5 ve i9 olsa iyi olur. Ama tabii ki i9 ve daha üstü en iyisi. Üçüncü özellik depolama alanı alacağınız bilgisayarın depolama alanının en azından 250 GB ve 7200 RPM ve en hızlısı SSD ama HDD de işinizi görecektir. Zaten genellikle montaj yaparken daha önce hakkında bölüm yayınladığımız harici hard diskleri daha çok kullanacaksınız. Grafik kartı kullandığınız montaj programına göre değişiklik gösterecektir ama gerek Adobe Premiere gerekse DaVinci Resolve için minimum 2 GB memory yani hafızası olan AMD veya Nvidia grafik kartları iş görüyor. İşletim sistemi olarak Windows 10, macOS ve Linux işinizi görecektir. Ekranınızın en azından 19 ila 21 inç olmasını tavsiye ediyoruz. Ve bilgisayarınızda Firewire veya Thunderbolt portu olması ya içinde veya harici dock olarak alabilirsiniz. Tabii ki öncelikle bilgisayar almadan önce projelerinizde kullanmayı düşündüğünüz montaj programının çalışması için gerekli olan bilgisayar özelliklerine web sitelerinden bakmanızı tavsiye ederiz. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere.